Merhaba arkadaşlar. Bugün e, D J I Mini iki S'nin kutu açılımını yapacağız. Burada garanti belgesi mevcut. Kullanım kılavuzu pardon. Combo paket. üç bataryalı. Bu şekilde direkt çantasıyla çıkıyor. Aynı anda taşıma çantası. Onun haricinde içinde başka bir şey yok. Şöyle drone'umuz. Drone'umuz iki yüz elli gram civarında olduğu için hiçbir şekilde kayıt, ehliyet hiçbir şey gerektirmiyor. Biraz küçük. Şu şekilde. Pervaneler üzerinde sabit. Bazı modellerde söküp takmalı oluyor. Ee, burada kumandası var. Büyük bir kumandası varmış. Bunu açalım. Kumandası bu şekilde. Joystickleri burada. Buradan çıkartıp buraya takıyoruz. Burada da telefon tutacağı var. Hmm, burada yedek bataryaları var. Şimdi bataryaları bu şekilde. Bir de üzerinde. Hepsi aynı anda buradan şarj oluyor. Ayrıca bunu power bank olarak kullanabiliyoruz. Buradan telefon veya başka bir şeyleri kaydedebiliyoruz. Buradan şarj oluyor. Buradan power bank görevi görüyor. Onun haricinde içi bu şekilde. Teşekkürler.